Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Benim ben de gidim dedi.
Ne örüm burada ya?
Cümleten selamlar arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.
Şöyle biz Nevşehir'e gidiyor arkadaşlar. Olur mu böyle Hasan'ımla? Bugün yağmur yağdı sabaha da. Karı bayağı eritmiş şöyle. Daha ısınmamış. Gülpınar'ımızın çıkışı. Bu evler son. LEYLA'YI Nevşehir'e götürüyor arkadaşlar. Kulağı ağrıyormuş bayağı ipiden belli. Kulak doktoruna götürüyor. O zaman bakalım bari. Hastaneye geldik. Hastane nakil aracı diyor. Yağmur iyi. Burada yağmış arkadaşlar. Daha da yağıyor. Karı filan kaldırmış. Maşallah iyi bereket yağıyor.
Bak tam onda geldik arkadaşlar.
Saat 10'da.
Babacan dedim daha erkendim. Babacan dedim biliyorsunuz aceleci böyle.
Baban aynı ikimiz bir.
İstanbul'a da aynı gittik. İstanbul'a da 2 saat 3 saat önceden vardık. Hastanede yarım saat önceden geldik.
Hastanede ben dedim arkadaşlar buna saat 10.30'da randevumuz diye.
Annem sana yanlış demiş.
Annesiyle konuşmuşlar bu.
Ben 9'da çıktı yer benim.
9.30'da çıkar.
9'dan yola çıktıymış. Ben de 9'da aradım bunu.
9.30 bile erken. Ha ben kar kıştan dolayı onun için öyle. Normalde yarım saat sürer. Ha ben bir saat önceden çıkarım. Bir saat kala.
Hastaneye geldik. Nevşehir Devlet Hastanesi.
Kulak burun boğaz değil mi?
Evet.
Onlar burası işte.
O zaman bakalım bakalım doktor Leyla'nın kulağına ne diyecek?
Ben oraya koyacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz babamın kanalına hoş geldiniz. Herkeslere hayırlı günler.
Babacan kıymalı yaptı arkadaşlar. Kendileri doğru iyi olmuyor aslında da karşılarında.
Böyle de çekindim gibi oldum diyor.
Biz de kahvaltı yapmadık.
Yok canım.
Biz şey etti o valla. Canımız istemiyor.
Olsun yine de.
Alıştınız siz kadar.
Ne alıştık valla.
Nevşehirliler burada mı?
Yani demedim ben. Hep sarımsak kokuyor diye şey.
Ben Hasan'a zaten söz verdim. Sana kıymalı yaptıracağım, yedireceğim diye. O da yok girmeyelim, girmeyelim dedi.
Bu simit hep bize mi?
Girmediler. Yaptırdık hepsini. He.
Filmon baban aldı.
10 tane.
O siz aldı yer onu da bize. Çok mu?
Kim yiyecek bu kadar? He. Bize 5 kaldı mı yeter, siz götürün.
O zaman şey verelim kızlar.
Ziyan olmasın.
He.
Yediğiniz kadar alın o zaman.
He, bizim evde pek yenmez, o zaman da israf oluyor.
He.
O da köpekler yiyecek.
İşte köpeklerden ziyade kendimiz bitiremiyoruz öylece. İnsan acıyor ziyan olunca da.
İyi olmuş babacan, kesene bereket.
Kesenize bereket olsun
Afiyet şeker olsun.
Kesene ağzında bulunsun.
inşallah.
Sen bize de çok, sen bana daha çok yediriyorsun.
Yemeğe
He.
Hı?
Sen bana daha çok yediriyorsun diyorum.
Ben mi?
He.
He canım, yediririz tabii. Evlatları yedirmezse olmaz.
Afiyet şeker olsun.
Bugün de senden oldu yani.
He.
Allah razı olsun.
He, güle güle.
Yüksel de hasta arkadaşlar. Akşam bunu doktora götürdüler.
Şey yok. Tek bir tane bulantı şurubu yazmış.
Daha okul-
Diyor ki boğazı iltihap dolu bacım dedi. Yazmamış şey neydi.
İltihap.
Görmedin, o da yine gelmiş oraya işe başladı.
İltihap şurubu. Bana sormuyor ki bu çocuğun ateş şurubu var mı?
Şeylik yapıyorlar ya.
Antibiyotiği var mı? Yok.
Stajyer o daha herhalde.
He, yeni gelmiş.
İşte burada doktora götürsene. Yazardım.
Götüreceğim, şurubu yok. Antibiyotiği.
Boğaz iltihaplı ona götür yazsın.
He. Benimkinin ince
Güney'i okuldan alıp geldik. Bunu okulda kullanmış. Başı dönmüş.
Kulağın temiz dedi. Boğazı iyi dedi.
Ne etti sana doktor? Ben de doktorun yanına girmedim arkadaşlar.
Vallahi.
Hasan'ın oğlunun ikisi girdiler.
Kulağın temiz dedi yani.
Şiş varmış ama.
Kulağın altında bir şişlik var dedi. Eğer o 2 haftadan dağılmazsa gel sen diş doktoruna saracağım dedi.
Dişten de olabilir diyor ya. Dişin ağrıyorsa onun ağrısı
Dişleri sızılıyorsa ondan da olabilir dedi. Bilmiyorum işte.
Ama şeyden şu kenarlarına da iltihap vuruyor bazen.
Hemen ağrıya yerimi sıktırdı.
Dişleri de
Bana burası şiş dedi. Vallahi.
<coughs> Dişleri de sızlıyormuş. O antibiyotik vermiş.
He.
Onu yuttuk. 2 hafta sonra geldim.
He, dur bak.
Geçmezse demiş.
Pek kötü hastalık.
Ama vallahi kopacak bu yanım.
<clears throat> Biz de 2-3'e kadar oturduk bunlar.
Vallahi.
2-2.30'a geliyoruz. Ben uyudum.
Dedim ateşlendi bilmem o dedi.
Şurubunu verdim, ateşi düştü. Sonra Yüksel uyudu diye uyumadı bir daha. Bayağı durdu.
Ben onu şarjdan çıkarttım. 2-3
İyi yağmur yağıyor arkadaşlar. Giderken sabahına saat kaç, 9.30'da gittik. Gelen adı dağda yağıyor, karda yağıyor, yağmur da yağıyor, bereket yağıyor. Nevşehir'de karı marı kaldırmış. O zaman bakalım bunlar yiysin, afiyet olsun. Videomuzda gösterecek.
Kesenize bereket tekrardan.
Afiyet olsun.
Sen annem.
İyi Yüksel.
Bir de hastalan gelsin yiyelim.
Yemezsen iyi olma hadi bak. Evet arkadaşlar, evimize girdik, sobamızı vurduk. Şimdi namazımızı kıldık. Akşam ezanı 1 saat 20 dakika var. Dışarıda maşallah iyi. Karına yağmur karışık yağıyor. Bereket yağıyor.
İyi, he, bereket yağıyor inşallah.
Bugün de 2025 bitiyor. 2026'ya giriyor. Hayırlara vesile olur inşallah. Herkese iyi geçer.
İnşallah.
Hastalıksız, tarihsiz bu. Şimdi hastalık çok biliyorsunuz. Herkeste bir hastalık var. O diyor biz hastayız. O diyor biz hastayız.
Öyle kırıp geldi işte. Ne kırıp Tavukların kırıp bize kırıp geldi seyirciler.
Salgın bir grip var. Nevşehir'e gittik hastaneye.
Hep çocuklarımız da hasta, her yer hasta.
Dolu. Hastaneler ağzı beraber dolu.
He.
Yağmurda giren çıkan belli değil hastaneye.
Allah araba koyacak yer bulamadık.
He. Nevşehir'in sistemi biliyorsunuz hastanede. Orada arabayı koyacak yer bulamadık. Bir tane adam çıktı, ondan sonra koyduk. <clears throat> Leyla biraz daha bugün iyi.
İyiyim inşallah. Yine de şöyle versiz gibiyim aynı.
Bana bir de yok işte arkadaşlar. Ben bu sefer de
Evet, ben iyice atlattım seyircilerim de. Yine de cansız gibiyim yani. Elim öyle dersem orası sızılır, öyle dersem burası sızılır. Kollarım sızılıyor bir eskinde, şeyden işte.
Bende de öksürük var da.
Canlarım kesik gibi aynı.
Ya hafif atlatarız ya da bilmiyorum, daha şey der mi?
İnşallah sen turşu yiyorsun, sen can atlat.
Bilmiyorum.
Turşunun suları şey der.
Bugün de lahana turşusunu getirdim. Evden.
Turşu yiyecek yine, turşucu.
Lahananın suyunu için yazmışlar. Lahanayı kendisini yiyin. O iyi geliyormuş. Bakalım bakalım.
Allah ne yersen ye. Hastalık geldikten gidiyor.
Sen biraz da şeyine bakmıyorsun.
Ne mi? Boğazıma.
He.
Bakarım canım da.
Çorba oluyor, şey oluyor. Kuru çöreğini şey yiyorsun.
Canım istemiyor çorba, hiç canım istemiyor. Nasıl çorba olursa olsun yani gel diyerekten pişmiyor öyle iştahlıcağız. Sevmiyorum herhalde.
Neyi seveceksin ya?
Öteye yemekleri hep seveyim, çorbayı sevmiyorum.
Ama sevdiğin gibi yapacaksın.
Yapacağım işte. Pilav pişireceğim ha, domates pilav pişireceğim.
Domates pilavı iyi gider işte. Domates pilavı
Turşuyla gider.
Turşuyla soğanla da iyi gider. Soğanı sarımsağı yiyin diyorlar arkadaşlar. Yani.
Şey mi?
Soğan, sarımsak antibiyotik yine geçiyor.
Sen yiyorsun maşallah da biz.
Ben şimdi sobaya atarım yine soğanı.
Sen yiyorsun. Ana tepsiyle at bari, iyi olur, orası gitmiş, bozmuş.
Değil mi?
Suyu oraya aktığından çirkin cihaz olur.
Bugün benim canım şey istedi biliyor musun? Eskiden çocuğun patatesi şöyle şeydeki sobanın üstüne koydu ya tuzlayıp da şöyle.
Sobayı batır oğlum oraya yakar. Üstüne koydum oralar yanar. O da kara kara kirli oluyor. O seyirciler orayı.
Hepsinin içine düzen.
Ha o zaman olur. Tepsiyle düzersen getir ye.
Eskiden biz yapardık. 5-6 kardeş büyüdüğümüzden bir yerde büyüdük.
Onlar tatlıydı.
Soba yazında annem
Birişirdik çocuklarla. Ne olursa çok pişirecek.
annem patatesi doğrardı. Doğrarken içinde böyle yas yas doğrardı. Alırdık sobanın üstüne.
Şimdi paket çok yiyen yok.
Bir de böyle böyle kabarırdı. Öyle yiyen var mı arkadaşlar? Köylerde yaparlar.
Vallahi kompiş kompiş kabarır.
He. Tuzlu oldu nasıl tatlı giderdi.
Neyse tuzladım.
Çocuk her şey tatlı gidiyor ama şimdi ben bugün sahura kalktım. Hiç ekmek yemedim. Dün Cansu Gül'ün oradan balık vardı. Balık 5-6 5-10 balık yapmışmış. Onları öyle yedim. Bir bardak çay içtim yattım.
Sen yemedin ben yedim yine Bir çörek yedim.
Sen yine ne yedin? Çörek yedin ya. Neyle yedin? Yavan yedin. Kuru peynirle çörek yedin arkadaşlar. Onlar ne olacak?
Peynirle He.
Daha çay da içmiyor. Çay da sonra içiyor.
Çay da sonradan bir üstüne içtim.
Ne olacak o kuru kuru?
Allah öyle.
Suyu çok içeceğim diyor.
Azıcık şey içsek iyi olsak girip canım. Yemezik değil de işte hastalığı şeysi. Yedirmiyor. 4-5 gündür aynı şey gibi duruyor aynı. Vallahi.
Nevşehir'de simit aldık.
Her bir simit yiyeceğim.
Simidi sever.
Çörek çıkardım. Simit var.
O da kuru simit de.
O da kuru da olsun. Severim ben şehrin simidini.
Eski simitler orta yiyeceksin. Eskiden böyle kokardı şey gibi.
Onun neyini katı ayrıydı yani.
Onu unu ayrıydı. Şimdi normal ekmek unu yapıyor.
Ya unu ayrıydı ya katı.
Eskiden un böyle sarı sarı olurdu şeysi.
Kokulu olurdu onun Sapsarı.
He. Böyle ağzına gelince ama kokardı.
Bir kere hep beni yedirdi yani. Şimdi yok.
Şimdi unu değişik yani. Normal unla yapıyorlar herhalde.
Peki de.
Aynı mısır unu sarı oluyor, onun gibi undan yaparlar eskiden. Tatlı olur, güzel olurdu.
Allah bilmiyorum ki.
Biliyorum, biliyorum. Her şeyi biliyorum. Dünyaya bayağı yorum yazmış arkadaşlar. Sağ olun. Öyle yeter, geçmiş olsun yazmış. Bana da iyi bakıyor.
He, atlatacak inşallah.
Allah razı olsun yazmış.
Canım Allah'ım böyle hastalıklar versin. Başka hastalıklar vermesin kurban olduğum Allah'ım. Mara hastalığı geçer. Azıcık yatırdı üç günde. Ona da elhamdülillah diyelim vallahi.
Ama yemeğimizi yaparken görüşelim arkadaşlar. Kalmadı. Bir saat 10 dakika var. Pilav çabuk pişti.
Evet.
Azıcık duralım he. Sıcak sıcak yiyelim. Evet arkadaşlar, şöyle şeyleri nane, biber, tuz, onların şişini yıkıyor. Biber bitmişim işte, onu getirdik, onu içine dolduracak. İşte yıkayayım dedi. Buradan da domatesli pilav pişirecek.
Şunun şeysi vardı, nereye koyduysam bulamadım. Nereye koydum bilmiyorum.
Şuraya mı koydun?
Ne?
Aşağı koyduğun şey mi?
Yemeğimi koyayım da öyle şeydi.
He canım.
He, kaşık koyduğum vardı içinde.
Şu aşağı bak. Şu aşağı bakmadın mı?
Şu orada mı? Sen ondan taraftan bilmiyorum.
Oraya niye koysun? Şuraya bak.
Burada ne?
He.
Ha, Bu ne?
İşte evet. Gözümün önünde koca şey görme onu.
Dokuz gibiyim aynı Allah'ım.
Hani.
Allah'a billah. Yok diyorum. İki üç gündür buna bakarım.
Yemeğin tadını getiren soğan arkadaşlar.
Esnafta soğan. Koy domatesi, soğan. Domatesimi doğradım, koyduydum şeyine. Azıcık kızdırdım da pek kızmamış bari. Daha koy.
Aç şeysin ayağını.
Açtıydım da bilemem kaç açılacağını.
Üç dördü diyorum işte.
Şimdi
Ne kızdırmıyor, herhal bozulacak.
2,5 dakika şey diyor. Yok yani bir az 30 saniye dersen şey etmez.
Değil mi?
O her dıt 30 saniye. 5 sefer o dıt dıt ise o zaman 2,5 dakika işte.
Azıcık pilav pişireceğim. İllikte de yine ki.
İyi.
İllikte de yine ki diyorum.
İllikte bakma ya ne olsa gidelim. İllikte böyle şeyini yaparım. Zeytin kahvaltı türü yaparım çöreğini.
Simit.
Piden böyle zeytin yemiyorum ben.
Evet.
Ben aramam ya ne olursa olsun.
Evet, yeniyor. Konne, konne, ben akşam bir şey yemedim.
Akşam hiç ekmek yemedim.
Karın doyuyor nasıl?
İki soğan. Pilavı kaşıkları.
Evet. Az bir şey.
Ama bugün bayağı acıktım. Dün de akşam da yemedim. İlk sahurda da yemedim ya.
Öyle mi?
He.
Belli. Akşam da yemedim. Ya ben yine bir çörek yedim. Çöreği beğenmiyorum.
Çörek ekmekten tok tutuyor.
Ne mi?
Tabii canım.
Ekmek tutar.
Yok somundan diyorum.
Ha, evet.
Yufkadan demiyorum.
Ben de şey çörek şeyden diyorsan ekmekten yuka yuka.
Yufka ekmek o da tok tutar canım. Da şey somun pek tutmuyor. Tamam yeter yandı.
Kızarsın, içinde diş diş çıkmaz. Kokulu olur.
Şimdi domates işi diyeceğim.
Domatesi bununla öldüreceğim. He, hiç biberle şey he, çok icin edeceğim.
Domates çok değil mi? He.
Böyle ezemedim. Çok konuşsun şimdi. Niye öyle konuşsun bilmiyorum. Açın mı bir?
Durdu. Az kaldı işte. Bitiyor.
Bitiyor mu?
He, 25 saniye var.
Leyla bilemez.
O hep tek, tek atışına saniye atıyor.
Yani şeyi çıkarım o zaman, bulgur.
He, bulgurunu çıkar.
Şuradan bulgur koymuşuz.
Kiler. Vay yaşlı vay. Ha bitti. Açın mı?
Aç da bak bana. Olmuş mu?
Tam kolumda kaldı. Suyu çıkmış suyu. Olmuş olmuş.
Olmuş mu?
Hı.
Şunu niye bırakmışlar?
Kenarlarını alın biraz ya.
Ha, domates de at getir dedi. Ben severim domates pilavı. Neye bakayım?
Niye iyi örtülmedi diye baktım. Şık şık diyor ya.
Ha, o kendi yeşidir.
Yok.
Yiyor mu da bir şey?
Bir şey de demiyor. Şu mu diyelim?
Aç sen şimdi ben bakayım. Evde hanım da hasta olunca görmüyor arkadaşlar. Bu da bana diyor sen diyor evden diyor gittin geçen mi gittik. Yalnız iyi ölmüyormuş yalnız.
Evet. Domates. Tatlı olur domates ya.
Doğrandı bu dünya değil mi?
Eşki olursa bilmiyorum.
Olsun eski maya hoş olur.
He.
Koyu domates eşki olmaz mı?
Köy domatesi eşki olursunuz.
Maya hoş olur.
Ne yaxşı olur.
He. O zaman bu domatesini öldürsün arkadaşlar.
He. O zaman göster.
Bulgurunu salıncık.
Eh diyor içerimde.
Kabardı işte gayrı iyi olur inşallah.
İnşallah.
Azıcık ayağa kalktın gayrı.
Daha ölmemiş hanım. Niye öyle şeymiş?
Buz kolay mı buz?
Şöyle.
Evet arkadaşlar şöyle
Şuna bir yapışkanırsa kalkıyor sesi.
Neye kalkıyor?
Şunu sesi. Parlamıyor.
Böyle az da bulgur sararım içine. Ediyle düdüğe iter bu.
Ne bize yeter. İkimize yeter.
Domates çok oldu ya olsun. Domates
Domates çok oldu da eski mi olur?
iyi olur iyi.
Yemezsek
Niye şey? Menemende de yapıyorsun da böyle bir şey olmuyor.
Melemende olmaz da onda olur. Pilav ya. Hadi bak. Maya hoşçağız mı?
Sen iyice, sen iyice sıcak su şit buna.
Bilmiyorum vallahi. Hiç eski gibi. Daha da bu da hazır.
Değil mi?
Evet.
Benim elimde kamera var ya.
Değil mi dokun?
He. Azıcık da bunlar şişsin dur şöyle gönderelim. Nasıl daha sulu ya. Yanmaz. Az da bundan şöyle şişirelim diyorum. Tatlı olsun.
Şeylerini
Leyla da şeyler yıkıyor bu.
Tuzlukları, biberlikleri, tuzluklarını.
Buradaki tuzlukları. Sal bakalım arkadaş.
Ben benim kolumu çekme bak. Bismillah.
Yeter mi?
Karıştırabilir miyim?
İyice daha
Az daha sana he. Çeker şimdi. Olur.
Sulu olmasın.
Sulu olmasın, başına yiyelim. Bunu ikimiz yememiz lazım. Tuzunu da atmış.
Her şeysini at.
Ben de sofrayı hazırlayayım arkadaşlar.
Ben de bunları yıkayayım.
Sen de onları herhalde 10 dakika ne ancak kaldı ezene de.
İşimiz yok zaten.
Şeye seriyorum şu salona, hay orada yiyelim.
Seriyor.
Hem televizyona bakarız.
Bunları test döndür şurada dursun zaten. Ondan sonra yarın da biberimi şey Nane koyayım.
Kurusun ondan sonra şimdi. Ezanımız okundu. Aziz Allah, la ilahe illallah. Şefaat ya Resulallah. Suyunu açalım bari. Yavaş açtık, 40 kaşık yiyelim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu nasıl olmuş?
Her şey tatlı gider işte.
Turşu nasıl olmuş ya?
Bakmadım.
Şu soğanı bir bak.
Bir bak anası az az soğanı. Ben açtım kendisi yardım istiyorum. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Güzel. Ne?
Tuzlu mu? Hayır, var gibi de. Yok mu? Eşki mi?
İyi iyi.
Azıcık tuz. Biraz döküm üstüne.
O zaman o zaman.
Tuz mu? Bismillah. İyi olmuş mu pilav?
Hı.
Bir soğum atın bari. Mezeki soğumlardan. Ezel böyle soğumuna girdik. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel. Rahmetli babam böyle pilavını pişirdi mi şeye dökeriz. Böyle siniye.
Hmm.
Ben yiyeyim ben.
Pek güzel olmuş domates pilavı.
Eskiden lahana turşusunu çok severim ben ya.
Sen o?
Severim, güzel olmuş. Bunu bitirdik gayrı.
Evet.
Domates var. Domatesi açtık. Onun birazını yedik kaldı herhalde değil mi?
Ha, doğru domatesimiz var. Ölür kalan, kalmaz ki.
Niye?
O içine yer kalan. Bilmiyorum da yine de.
Yok onun kaşına yiyeceğim ya.
Ne bileyim.
Neye?
Ha, gene bu. Ümrendirecek seyirciler.
Bunu kaşına yiyeceğim. Domates kaşı.
Ben böyle kaşına yemeyeceğim. Böyle yiyeceğim soğumla.
İyi olmuş iyi.
Güzel olmuş. Lahana turşusu yiyeyim diyorlar. İyice içine su ağıtın da suyunu da içelim. Böyle tuzu belli gibi.
Bunu işte erimez iyi olur.
Değil mi?
Tansiyon içinde daha yona
Tansiyonunu çıkarttı.
Turşuyu bitiririm ben onu ben.
Bitir.
Çay içecek mi?
Hı?
Çay. Hastana çay içmiyorum biliyor musun?
He. Daha ekmeği birine konu ben turşunun şişine yiyeyim valla. Hiç geldim oraya. Ben soğanla nasıl severdim de yok.
Soğanı unuttum biliyor musun?
Nasıl tatlı gitti turşuya. Hı? Ekmeğe de küstüm oldu bozulmamış. Bari hiç az duruyor.
Soğuk yavrum ondan.
Ee.
Ben karıştırma işte turşuyu da soğanı da. Turşuya da dayanamam soğana ya. Gülle gülle götür.
Kesin mi kadar?
Kısma. Utandım herhalde.
Hep yediğimizi gösterin benim. Utanın tabii.
Yeriz mi Filiz mi?
Filiz yeniz.
Şu eniştene bir onu, onun kaşığı yok mu?
Evet arkadaşlar. Çayı koydum. Çayın kısmeti olur derler ya.
Çay içelim mi dedi. Ben de hiç canım istemiyor.
Misafirimiz geldi. Çayı da misafire kattırıyor.
Çaydan ne şey?
En küçüğümüz,
En küçük misafir olunca.
en küçüğümüz olduğunda
En küçük kız.
En küçüğü köyde büyüyor.
He canım.
Başkanı da hanımı.
Başkanımızın da hanımı.
Esra.
Başkanımız da gelecek inşallah. O da yatsıya gitmiş. Namaz kılmış geleceğim dedi. Onu da çektik. Çocuklara bakıyorum. Çocukları da getirdik. Onlar da gelecek inşallah.
İnşallah.
Gelince bir daha kaynatırız çayı.
Evet.
Abim yengesini yoklamaya gelmiş gelinlerine.
Ünlü boksör ölümden döndü.
Üç gündür diye yok da.
Koyduk yazık. Bir gün dedik şeye geldik. Misafir var dedik.
Evet, dün
Dün de Hasanlar ile gelen dediler.
Hazırlandıydım ben.
He.
He.
Acayip bir mutluydu o.
Cansu diyor yok ya bize gelsinler dedim gelmediğim diyor ona gelmiş yazık.
Olsun canım orada gidelim.
Bir dedim telefon açtı dedim. Yok he oraya gel bize gelsinler o zaman.
Biz de Deviş Bey'in oraya gittik.
He, biz de Devşan oraya
Gördüm mesela akşam.
İyi gitsin.
gittik.
Yapmışsın ya.
Ersoy diyor da ben de diyorum ki geçen diyorum gitti ya diyorum Ersoy o diyorum.
Ha.
Dedi benim diyordu.
İşte resim at. Ben de yoğurdum geçenki dedim. İzmir'dekine gittiydi. Elif. Ha, Tuğba gelin bize geldi.
Nevşehir simidinden alın da iyi. Simit miydi o?
Evet. Nevşehir.
Alın.
O nerede aldı bunu?
Şehirde.
Valla Hasan'ın bir şeysi varmış. Daha şu eski Sırada dönen göbek var ya, göbeğin orada aldık köşede.
O gün şeye Gündüz mü?
Ha, orada. Stadyuma doğru giderken.
He.
Gitmediniz mi?
Gündüz yok.
Elif'in biz de geceye kadar Elif'ler gidiyormuş dedi.
Ufak bir şöyle. Hasan buradan alıyorum dedi.
Ay gitmedik. O gün onlar da şey değilmiş. Koltuğun oradalar.
Alın, Cami ye.
Onu unuttum be ama
Bir şey olmaz. Olsun korbek ne olacak?
He.
La herkes la ne olacak?
Bir şey hastaymışım.
Simittir.
Şimdi bir
Sen de
Ben mi?
dedi.
Ben sonra yiyeyim.
Bir de
İyice pilav yedim, 3 tane yuttum durdu.
O zaman kapanışı yapmadım beyler.
Biz de işte pilav pişirdik, çorba pişirdik.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Kalın sağlığına.
Köyüneyim diyor.
Misafirlerimiz var. İyi güven he inşallah.
Misafir geldin daha iyi olur bu iş.
He.
Yalnız uğruna şey etmiyor. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İnşallah iyi olacak.